Evet, öncelikle güzel bir Antalya gününde Turkish Airlines Open 2025'in finalindeyiz, son günündeyiz. 4 gündür burada sporcular müsabaka içerisinde de yollarına devam ediyorlar. Tabii özellikle spor turizmi açısından çok önemli bir aktivite. Biz daha önceki süreçte de ben önceki dönemki bakanlığımda da gene burada Turkish Airlines Open'a katılmıştım. Tabii spor turizmine çok ciddi önem veriyoruz biz. Hükümet politikamız içerisinde de yer alıyor. Malumunuz Türkiye'de son 23 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde pek çok spor tesisi, stadyum, kapalı havuz, spor salonları olmak üzere pek çok yatırım yapıldı ve bu yatırımlar çerçevesinde ülkemiz spor turizminde uluslararası pek çok organizasyonu gerçekleştiriyor. Dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, pek çok Golden Prix müsabakaları başta olmak üzere değişik branşlarda gerçekleştiriyor. Tabii golf dünyada en fazla izlenen sporlar arasında ilk 5 içerisinde yer alan, çok değişik kitleler tarafından takip edilen, içinde stratejinin olduğu, psikolojik yönetimin olduğu, sabrın olduğu ve tekniklerin olduğu önemli bir spor olarak gelişmekte. Ülkemiz için de çok önemli. Antalya'nın tabii ciddi turizm potansiyeli, ülkemizin ciddi turizm potansiyeli nedeniyle de spor turizmi açısından da üst düzey turistlerin çekilmesinde, yani gelir düzeyi yüksek olan turistlerin çekilmesi açısından önemli. Dinlendiren çok keyifli bir spor. Tabii ülkemizde pek yaygın değil ama yaygınlaşması noktasında ciddi çalışmalar yapılıyor. Bak özellikle de pahalı bir spor olarak görülüyor ama diğer ülkelere baktığınızda bu süreç çok daha farklı. İnşallah olimpiyatlarda da sporcuları görmek istiyoruz. Bugün yani 7 sporcumuz katıldı. Bunlardan bir tanesi de Leon Kerem Açıkalın gerçekten ilk defa önemli bir başarı elde etti. Bizi de gururlandırdı. Kendisinin de sohbet ettik. Sohbet etme imkanımız vardı. Golf Federasyonu'na, Türk Hava Yolları'na teşekkür ediyoruz. Yani Türk Hava Yolları biliyoruz, ülkemizin bayrak taşıyıcısı, çok ciddi yatırımlarımızın yapıldığı ve önemli bir markamız. Bu markanın desteğiyle de böylesine bir organizasyonu gerçekleştirmek önemli. Biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak spor turizmine çok ciddi destek veriyoruz. Pek çok organizasyonu, federasyonlarımızın gerçekleştirdiği organizasyonlara destek veriyoruz. Bizim açımızdan önemli. Siz de takip etmişsinizdir. 175 ülkede yaklaşık 650 milyon hanenin izlediği bir organizasyon. Ülkenin tanıtımı açısından, Antalya'nın tanıtımı açısından ve çok çok önemli. Bizim hedeflerimiz içerisinde de bu golf sahalarının sayısının arttırılması, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde, iş dünyasının olduğu yerlerde bu tip parkurların Golf sahalarının sayısının artması önemli. Bu noktada da çünkü iş için gelen üst düzey insanlar da iş görüşmelerinde yapabildiği, ortak dostluklar kurabildikleri önemli bir ortam. İş yatırımı açısından da çok çok kıymetli. Özellikle de biz işte 30 ülkeden 150 sporcu geldi, katıldı. Bundan sonraki süreç devam edecek ve biz de bunu desteklemeye devam edeceğiz. Özellikle de şunu ifade etmek gerekiyor. Gerçekten Türkiye'de spor kültürünün yayılması açısından önemli. Pek çok uluslararası organizasyon açısından Türkiye başarılı işler yapıyor. 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile beraber organize edeceğiz. Bunun için altyapısı hazır, stadyumları hazır. Pek çok şampiyonayı gerçekleştirebilecek kapasitede biliyorsunuz 2026 UEFA Konferans UEFA Ligi finali, 2027 Konferans Ligi finali ülkemizde gerçekleşecek. Basketbolda çok ciddi yatırımlar yapıldı. Golf'te de ben gelecekte çok daha güzel organizasyonların başarılı sonuçlarının alınacağına inanıyorum. Ama ana hedef bizim açımızdan da spor turizmin vesilesiyle ülkemizin tüm dünyaya tanıtımı, spordaki kapasitemizin gösterilmesi ve ülkeye tabii döviz geliri elde etmek, turizm gelirlerini arttırmak bu yöndeki çok ciddi bir enstrüman. Böylesi üst düzey turnuvaları yapacak kapasitede, başarıyla gerçekleştirecek kapasitede olan bir ülkeyiz. Antalya buna alışık. Diğer illerimizde de mutlaka bunlar gerçekleştirecektir. Basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Bence güzel bir organizasyon. Sizleri de burada görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Golf Federasyonu'nun başkanına, yönetimine teşekkür ediyoruz. Onlar da bu işin olması için çaba gösterdiler. Türk Hava Yolları'nın tabii marka değeri çok çok önemli. Ülkemizin marka değeri çok çok önemli. Ve oyuncular da buradaki hizmetten, otel personellerinin gösterdiği hizmetten, parkurun güzelliğinden, doğanın güzelliğinden çok çok keyif aldıklarını ve iyi bir turnuva geçirdiklerini ifade ettiler. İnşallah bir sonraki turnuvada görüşmek üzere. Başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz katılımlar için. Türkiye'nin spor turizmindeki yolu güçlü bir şekilde devam edecek. Ben bu noktada hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.